Merhaba abi, hoş geldiniz. Seri seri videomu çıkartıyorum. Sizlerle beraber şu um, Huskarl ve T neymiş bir bunlara bir kısaca bakalım. Neler getiriyor bize, biz neler kazanıyoruz buradan. Bunu bir beraber görelim. Um, şimdi bir görüşme açtı bize. Ne oldu? Kafa gitti bunun. Huskarl'la görüşemiyoruz. Evet. İyi günler güneyli deyip duruyor. Bizi çok umursamıyor. Bir de T'ine bakalım. O da hemen yanında olması lazımdı. Burada bir yerde. Biraz ilerideymiş. Onunla görüşmemiz demek ki daha sonra açılacak. Şimdi arkadaşlar burada Kuzey Diyarlara haraç ver. Kuzey Diyarların mağazasını aç diye kısım var. Önce bir görevler kısmına bir bakalım. Eee, günlük görevlerini tamamlayak ve ona kanser içinde kan lütuf kazan. Lütuf kazan. Hmm. beş kahraman öldür. yüz elli düşman askeri öldür. Yani günlük görev bunlar anladığım kadarıyla. Aynen şu ikisi günlük, şu da atlaya atlaya gidiyor. Yani günlük seksen e, lütuf vermesi, e, günlük seksen seksen yani yani beş altı bini buradan çıkartabilirsiniz sezon boyunca baktığınız zaman. Sezon boyunca baktığınız zaman beş altı bini buradan çıkarsanız birazcık da böyle şey olsa, biz şimdi şu bağışlara da bir bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Şuradan şu mu bağlı? Şunu al, şunu da al. Bunları böyle biraz bölelim. Önce bir yüz tane atayım da sonra uğraşmayayım. Belki de dolmuştur çünkü ben bir kere denemiştim diye hatırlıyorum. İlk önce bir haracımızı verelim, sonra mağazamızı açalım. Olur mu? Basalım bakalım. Fazla koyduk herhalde. Yo, eksik bile koymuşuz yani. Şunu koy bakalım. O daha üç diyor kalan. Şunu da at. Diyon. Diyon. Hmm, fazla. Sağ tıklayınca çıkıyor mu? Çıkıyor. Ne kadar lazım? Bir yirmi tane falan mı lazım şimdi? Bakalım. Bakalım. He, tamam işte ya. Of. Al işte, niye uğraştırıyorsun ki bizi? Şuradan on üç yapalım bir. Koyalım. Hı. Aynen öyle. Yolla bakalım. Bunu da al. Buradaki skinleri ben e, bana hiç güzel bir şey çıkmadı bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani önceki sezonda da hiç güzel bir şey çıkmadı. Ha, şimdi bizim görevlerimiz bitti. Görevlerimizi yaptık. Otomatik tamamladı. Yeni bir görev verdi. Tamam, ne diyor? Kurtlar Arkadan iki yüz elli bin hasar ver. Birimin verdiği hasar sayılıyor mu sayılmıyor mu onu bilmiyorum. Ona bakmamız lazım. Şimdi biz bu haracımızı verdik. Mağazamızı bir açalım. Kaç bin puanımız olmuş? bin dokuz yüz otuz lütufumuz olmuş. Bu çok az abi. Bu aşırı az. bin dokuz yüz otuz lütuf. Bu kadar bağıştan en az bir iki bin beş yüz üç bin vermesi lazım ki biz biraz da göre yaptık. Yani bağışı tamamlayınca bin sekiz yüz lütuf falan veriyor. Onu biraz azaltmışlar. Zorlamışlar anladığım kadarıyla. Şunu bir alalım. At dursun. Atı da alırız. Hadi alalım. Onu da alalım. Ondan sonra bu pazara da sizle beraber bir bakalım ne var. yüz tane birim madalyası çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş gerçekten. Ee, beğendim. Buradaki setlerden e, middle seti, yani orta seti e, alırım. Çömelme, antik kalıntı. Ondan sonra ne varmış şurada? Ender Doktrin seçim kutusu bir tane. Yani bir tane ne amına koyayım. Üç tane koy bari. Bazı durumlar saçma. Ee, taslak. Bak taslaktan iki tane koy. Bundan bir tane koy. Bu çok saçma abi. Taslak güzel. Ee, zırh taslağı dört güzel. Ama makale beş yani on olsa ne olur diyeceğim. Heh. <laughs> Abi beş dedim. on olsa ne olur dedim. Çaprazında beş makale daha varmış. Duymuşlar yani. Güzel. Ee, Epic Doktrin'in seçim kasası çok güzel. Kesinlikle gelmesi gerekiyordu zaten. Bu çok iyi olmuş abi. Ondan sonra um, at duruşu diyor. Kung Fu diyor. Şöyle basalım. Bunları da görelim. Hop, bug'a girdi. Bir daha basalım. Hayt hayt hayt. Ya. Ondan sonra buna bakalım. Burada bir tane ağır silah seçim kasamız var. Çok güzel. Epic tasarım, Epic tasarım çok güzel. Buradaki skin'e bakalım. Hoş, güzel olmuş. Alt kısmı biraz saçma durmuş. Ama üst kısmı gayet güzel olmuş. Hem bu kafalık falan çok hoşuma gitti. Gerçekten gerçekçi olmuş, hoş olmuş. Önceki sezonun e, silah kostümüyle bile uyuşuyor yani. Gerçekten e, şey gerçekçi bir oyun tarafı olduğunu burada yine yansıtmış yani. Fantastik bir oyun olmadığını yine göstermiş burada Conqueror's Blade. Burada e, bir tane başarımız var, ünvanımız var. Burada da bir tane profil fotomuz var. Profil fotosunu ben şey yaptım abi. <laughs> Tatlı yüzlü çocuk var ya bir tane, onu yaptım. Evet, e, yirmi yedi bin yapılabilir mi? Bilmiyorum. Ben büyük ihtimal yirmi bir binde bırakırım gibime geliyor. Çünkü bu bana uygun bir süsleme değil. Yani benim kullanacağım bir süsleme değil. E, ben böyle e, gerçekçi süslemeler falan sevmiyorum, kullanmıyorum. Benimki biraz daha fantastik, biraz daha tatlı, birazcık daha orospu tarzında olması gerekiyor. Yani <laughs> Kısaca bahsetmem gerekirse. Büyük ihtimal şu ikisini alır geçerim gibime geliyor tahminim. Oraya kadar alırım. Epic doktrin iyi olur falan filan. Ee, bir de bu tabi doktrinler mevzusu var. O da sıkıntı biliyorsunuz. O da yani eline sağlık. Ee, o mevzuya ne yapacağız bakalım. Em, bu varmış. Bunları da açalım. Hı, bunu da buna koyalım abi. Şöyle atalım. Depomuzu da genişletmiştik bu şeyden sonra. Bayağı hepsini full genişlettim. Ee, bunu da buraya koyalım. Şimdi buradaki gördüğümüz skinler bu şekilde. Durum bu şekilde. M kısmına bastığımız zaman bizim bu em, lütfu kazanabileceğimiz yer var mı? Biliyorsunuz önceki sezonda e, bağış yapıyorduk. E, ondan sonra e, J'ye harita gelmişti falan filan gibi bayağı bir yapabileceğimiz yer vardı. Fakat bu sezon puanı nereden kasacağız? Bir de öyle bir şey var. Puan nereden kasacağız? Önce bir J'ye basıp bakalım beraber. Şuradan. Evet abi. Evet. Hop hop hop. Ha. Heilung Fiyordu diye bir harita gelmiş. Bu haritada bize altın kolluk kol bantlarını yani yeminli savaşına yaygın olarak verdiği hediyelerdir. Lütuf kazanmak için bunu T R ver. Bu sadece yedinci. He. Sınırsız geçerli kuşatma haritası getirmişler bir tane. Anladım abi. Anladım. Yurtluk akımı. Akın. Bu da herhalde şey gibi. He, bunda kalan ödül var. Bunda kesin veriyor. Abi ben size söyleyeyim. Bu yurtluk akımı dediği bizim bir sezon önceki harabe gibi. Gideceğiz üç yüz beş yüz tane şey keseceğiz. Ee, nedir onun adı? Em, slot keseceğiz. Ondan sonra bize altmış seksen yüz lütuf verecek. Haftada beş tane yapacak. Bu kuşatmadaki lütuf olayı da bala göte. Yani ha yo bala göte değil. Kuzey mağazasındaki ögeden satın alması kullanılan her hafta Heilung Fjord'undan bu haritadan her hafta en fazla sekiz yüz lütuf alabiliyormuşsun. sekiz yüz buradan alsak bin beş yüz, iki bin, iki bin bağış, iki bin sekiz yüz görevlerle üç bin beş yüz desen abi günde bir saat iki saat bu oyunu oynasan haftada iki bin şey haftada üç bin beş yüzü çok rahat kasarsın. Ee, üç bin beş yüz hatta dört bini bile diyebiliriz. Ee, bu da e, ayda on altı bin yapar, iki ayda otuz iki bin yapar ve bu mağazayı full bitirirsin. Yani gergin olacak hiçbir şey yok. Çok rahat bir şekilde bitireceksiniz. Hatta yeni etkinlikler falan da zamanla eklenecektir.
E, diye düşünüyorum. E, güzel. Sevdim. Yani önceki sezona göre daha kolay yapılmış. Önceki sezon ben çok söyledim. Bu bağışlardan dolayı insanlar oyunu bırakıyor. Şu bağışları kaldırın. Şu bağışları bırakın. Yayınlarda söyleye söyleye dilimizde tüy bitti ama oyunda e, Türk bir community manager, hani bakan, ilgilenen olmadığı için bizim söylediklerimiz boşa gitti. Önceki sezon biz bunu çok kez Twitch'te dile getirdik. Arkadaşlar dedik bakın bunu kaldırın ya da bunun bir alternatifini üretin. Yani önceki sezon ben bunu yayınlarımda çok söyledim. Dedim ki J'ye bir tane harita getirin amına koyayım dedim. Bu adam dedim bir saat malzeme toplayıp gidip o malzemeyi verdiği zaman yüz kazanıyorsa ben bir saat oynayarak elli kazanayım ama kazanayım. Sadece oyunu oynayabileyim. Yani kim insan dışarıda toplama yapmak, görev yapmayı sevmeyebilir. Onlara da birazcık saygı duymak gerekiyor. Ee, bu haritada gördüğüm kadarıyla şu faaliyet kısmından da baktığımız için e, bayağı da e, güzel oynanan bir harita olmuş. İşe yaramış diyorum. E, iş yapar. E, ha, şimdi maksimum sekiz yüz kazanabiliyorsun diyor ama bir maçta verdiğinin sınırı mı var? Olayı ne? En fazla alabilir, en az alabilir gibi bir şey mi var? Bunu gameplay videolarından beraber bakarız. E, başlığa yazarım. E, yeni gelen kuşatma haritasını oynadım, yurtluk akını oynadım diyerekten o tarzda videoları yükleriz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bir de şu sezon mağazasına falan bakacağım. Daha sonrasında birazcık oyun oynayacağım. Sonrasında da salacağım gibi gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merak ettiğiniz şeyleri yorumlar kısmında yazmayı unutmayın ve Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'da bütün e, aklınıza takılanlarla ilgili oyun yardım kısmından sorabilirsiniz. YouTube'da da e, yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Gördükçe cevaplamaya çalışırım ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.